Herkese merhaba. Ben Burhan Küçükbağ. ZDF Otomotiv olarak size bu kanal aracılığıyla otomatik şanzıman hakkında aklınıza takılan soruları veya bizim bilgilerimizi size aktaracağız. Öncelikle ZDF Otomotiv kim? Biz neyiz? Ne yapıyoruz burada? Size onu aktaracağız. Biz 2009 yılından bu yana otomatik şanzıman revizyonu yapmaktayız. Ve 2014'ten beri Türkiye genelinde Hyundai Otomatik Şanzıman Yetkili Servisi. Yanımda değerli Sadık Ustamız var ve değerli Necdet Bey var. Necdet Bey teknik danışmanımız, Sadık Ustamız atölye şefi. Sizlere bilgilerimizi aktarmaya devam edeceğiz. Şimdi sözü atölye şefimiz Sadık Usta'ya bırakıyorum. Buyur Sadık Usta.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu gördüğünüz şanzıman A4 CF1. Hyundai Era'larda çıkıyor. i20'de çıkıyor. Blue'ların bazı modellerinde çıkıyor. Ve piyasada bilinen bir şanzıman. Bizim bunun gibi değişik şanzımanlarımız var. A6 LF1, A6 LF2, A6 LF3, A4 MF1.
Bunlara sonra gelelim, biz bundan konuşalım.
Bunların hepsini biz tek tek anlatacağız. Şimdi şanzımanla alakalı bilgileri bir sonraki videomuzda size aktaracağız tekrardan. Bu şanzımanı dağıtacağız. Ve dağıtırken içinden ne çıktı, ne yaptı hepsini tek tek anlatacağız. Ben de bu kadar. Şimdi Necdet arkadaşımız size işleyişiyle alakalı bilgiler verecek. Buyurun Necdet, söz sende.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi muhtemelen hepiniz beni tanıyorsunuz. <laughs> Şimdi işleyişimiz nasıl, Türkiye genelinde nasıl hizmet veriyoruz? Ondan bir kısaca bahsedelim. Biz zaten daha önce de buradan arkadaşımız söyledi onu. Hyundai yetkili servisiyiz. Hyundai'nin de Türkiye genelinde 90 civarında yetkili servisi var. Biz de bunlar üzerinden Hyundai'ye hizmet veriyoruz. Hyundai yetkili servisini yürütüyoruz. Bu şekilde bir hizmet veriyoruz. Sistem nasıl işliyor? Araçla ilgili problemimiz var. Herhangi bir Hyundai yetkili servisine gittiğinizde, Türkiye'nin genelinde herhangi bir servise, oradan bize ulaşılır. Konuyla ilgili teknik destek verilir. Bir tespit noktasında bir karara bağlanır. Ondan sonra da şanzıman sökülecekse şanzıman oradan sökülür, kargo ile bize gelir. Sonra arıza tespiti yapılır, bu servisle paylaşılır. Sonrasında hani müşteriye konuyla ilgili, maliyetle ilgili bilgi verilir. Onaylanmasından sonra da işleme başlanır. Şimdi sistem bu şekilde işliyor. Hani Türkiye'nin her yerinden bize ulaşabilirsiniz. Van olabilir, Diyarbakır olabilir, Artvin olabilir. Artvin'de var mıydı bilmiyorum.
Bizim için uzaklık engel değil.
Ha, aynen o problem değil, Samsun olabilir.
Anlaşmalı kargomuza gönderebiliyorlar bize.
Ha, sağlıklı, güvenli, orijinal parçayla yapılmış bir onarım
Peki bizim garanti süremiz nedir?
isteyen mutlaka bize ulaşması lazım. 2 yıl 60 bin parça garantisi var. Kullanılan parçanın, onarımda kullandığımız parçanın 2 yıl ya da 60 bin kilometre parça garantisi var. Bu yasal garanti süresi.
Peki şimdi Hyundai ile Kia aynı. Necdet Bey zaten siz de biliyorsunuz bunu. Şimdi Kia araç geldiği zaman bize tam otomatik şanzımanlarda biz 2 yıl 60 bin kilometre garanti verecek miyiz?
Onu Kia'larda bir yılla kısıtlıyoruz. Orada mesuliyet tamamen bize ait.
Evet.
Hyundai'de mesuliyet garantisini zaten Hyundai kendisi veriyor.
Hı hı.
Kullanılan parçalar zaten parçalar aynı ama Hyundai'nin kendi parçası, orijinal parçası olduğu için parça garantisini kendisi veriyor.
Yani aslında bizim Hyundai'de 2 yıl 60 bin kilometre vermemizin, garanti vermemizin sebebi bizim fabrika arkamızda olması için. Arkamızda olduğu için biz size 2 yıl 60 bin kilometre garanti veriyoruz. Ama Kia olarak yani yaptığımız şanzımanlarda hem yedek parçasında hem işçilikte biz arkasındayız. Ve biz size 1 yıl 30 bin kilometre garanti vermekteyiz.
Evet.
Daha sonra?
Sonrasında dediğim gibi sistem bu şekilde işliyor. Garanti süremiz dediğim gibi Hyundai'de 2 yıl 60 bin parça garantisi. Değişen parçalar onu göz ardı etmeyelim.
Hı hı.
Kia'da da 1 yıl 30 bin kilometre. Bunun tamamen mesuliyeti bizde olduğu için 1 yıl 30 bin kilometre oluşacak maliyetler zaten yüksek.
Peki şimdi hani izleyicilerimiz de yanlış anlamasın bizi. Biz sadece Hyundai ve Kia otomatik şanzıman yapmıyoruz. Biz yetkili servis olduğumuz için size bilgi aktarmak için size bunları söylüyoruz. Ama ayrıca biz özel servis olarak diğer marka binek araçlarında otomatik şanzımanları yapıyoruz. Ama hepsi mi? Değil. Hangi şanzımanları yapmıyoruz Necdet Bey?
Ya parça tedariği konusunda sorun yaşadığımız şanzımanları yapmıyoruz. Çünkü o işin arkasında duramıyoruz. Çıkma olayı bizim işimiz değil.
Evet.
Çıkma parça ya da buna benzer yani arkasında duramayacağımız işleri yapmıyoruz.
Tabii çıkma bize iş.
Herkes açısından, hem araç sahipleri açısından hem bizim açımızdan. Bir de ya şanzımanı yapmak çok da böyle bir şey değil bana sorarsanız. Herkes bir branş olması lazım. Ya da
Aslında her şeyi biliyorum demek, hiçbir şey bilmiyorum demek aslında.
yani şimdi o çok her şey, hepsini yaparım, her şeyi yaparım vasıfsız oluyor yani.
Bu konuyu ayrı. Evet.
Ben her işi yaparım dediğimde çok şey gelmiyor yani.
Tabii.
Şimdi bizim branşımız bu. Mantık olarak, prensip olarak hepsi birbirine benziyor. Tamam. Ama tabii bunun için tecrübe lazım, altyapı lazım, yedek parça tedariği lazım. Tek başına hani bilgiyle de olmuyor.
Yani şimdi Hyundai ve Kia konusunda hani biz yapamayacağımız bir iş yok.
Donanım lazım.
Fakat tek takıldığımız yer parçanın üretimi durduysa bizim de yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Yani 98 model araçlar, 2000 model araçlar, yani bu model araçların şanzıman revizyonunu biz de yapmak istiyoruz. Yani biz de müşterilerimizin mağduriyetini gidermek istiyoruz ama yani yedek parça olmadığı için, fabrikada üretim olmadığı için biz bunları yapmıyoruz.
Talep ettik. Bununla ilgili Kore'den talep ettik. İki parça talep ettik.
Evet.
Oradan hani parça artık üretimde değil diye cevap geldi. O yüzden hani onarımı tamamlayamadık. Bu yüzden hani parça tedarik edilmeyen şanzımanları yapamıyoruz maalesef. O da 2000 öncesi daha çok araçların şanzımanları oluyor. Yumurta kasa diye bilinen. Ondan sonra Elantra'nın eski modelleri, Sonata'nın eski modelleri, onların parçaları şu anda artık üretilmiyor.
Yani şimdi siz değerli izleyicilerimiz bizlere ulaşmak için numaralarımızı altta belirttim ben size. WhatsApp iletişim hatlarımız ve internet sitemiz de mevcut. Ayrıca Instagram kanalımız da var. Bunlardan bizleri takip edebilirsiniz. Aklınıza takılan bir soru varsa bize yorum olarak yazabilirsiniz. Abone olmanızı rica ediyoruz.
Evet, bize ulaşın. Merak ettiklerinizi de sorabilirsiniz. Biz gerekli gördüğümüz insanları bize sorulan, ondan sonra akıllara takılan sorularla ilgili sizlerle bilgi paylaşacağız.
Bizlere danışmadan Hyundai ve Kia araçlarınızı yaptırmanızı önermiyoruz.
Aynen, bu Hyundai'de Kia noktasında yaptırmasanız bile mutlaka bize danışın. Yani fikir alın, mutlaka alın. Çünkü bu bizim işimiz. Hani bizim öncelikli işimiz bu. Branşımız da bu. Branş olarak. Ciddi tecrübemiz var. Ağırlıklı çalıştığımız için ciddi tecrübemiz var. Donanım var, parça var. Güncel fiyatlar elimizde zaten. Orijinal parça zaten kullanıyoruz. Mutlaka bizden bir fikir alın. Ondan sonra karar verin.
Yani diğer marka özel araçlar için de bizi arayabilirler tabii.
Onda tabii diğer markalar için de ama şey için de özellikle ben hani branşımız olduğu için yani bir de yedek parça problemi olmadığı için söylüyorum ben bunu.
Yani onlar için de arayabilirler. Tabii.
Diğerlerinde hani piyasadan da farklı noktalardan da bilgi alabilirler şey olarak, parça olarak.
Ya tabii illa ki.
Ama Hyundai Kia olarak hani elimizin altında olduğu için anlık cevap verebiliriz.
Evet.
Bir de arızalarla ilgili ciddi tecrübemiz var. O yüzden buna baskı yapıyorum. Diğer arabalarla ilgili fikir alacaklar tabii mutlaka. Onlarla ilgili ama fiyat noktasında böyle çok o an bir cevap veremeyebiliriz.
Ya tabii anlık olarak ona cevap veremeyebiliriz, doğru.
Ha, çok aynen, çünkü onun
Ama geldiği zaman araç bize, biz onun şanzımanını yaptığımız zaman, yani özel marka araçlardan bahsediyorum, biz onlara da garanti veriyoruz.
tabii onda da yaptığımız işin bizim farkımız orada olacak.
Evet.
Hani bizim farkımız o. Yaptığımız iş garantili olması lazım. Bizim hani şeyimiz de o zaten. Hani çıkma parçaya da farklı yollara girmememizin sebebi o. Yaptığımız işin arkasında durabilmek. Orada da garanti süremiz bir yıl. Arkadaşlar buradan çok sık görüşeceğiz. Mutlaka buradan nasıl yapalım? Zaten irtibat halinde olacağız.
Zaten iletişim numaralarımız var. Ayrıca bizi YouTube'dan takip ederseniz, anlık olarak paylaşımlarımızı da görürseniz daha sağlıklı olur.
Sormak istediğiniz sorular var ise şimdiden hani biz onu söylüyoruz.
Tabii ki.
Danışmak istediğiniz ya da bununla ilgili böyle bilinmeyen, yanlış bilinen şeyler olabilir. Onu da sorabilirsiniz. Onlarla ilgili de özel video hazırlayabiliriz. En azından insanlar daha sağlıklı, daha doğru bir şekilde bilgilenir ve aracını da ona göre kullanır. Kendinize iyi bakın.
İyi günler.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bizlere abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.